Yorumu gelsin. Tacirler, integral pardon çok özür dilerim, menkul değerler araştırma uzmanı Seda Yalçınkaya karşımızda. Merhaba diyelim. Merkez Bankası'nın enflasyon raporunu dinledik. Enflasyon tahminlerinde yükseliş var. Açıklamalarda sizin aldığınız mesajlar neler? Nasıl gördünüz? Piyasaya etkisi olmadı. O hala dış piyasalara bağlı bir seyir izleniyor ama önümüzdeki günlere ilişkin nasıl mesaj aldınız diye sorarak başlayalım.
Aslında Murat Çetinkaya'nın açıklamaları normal paralellikteydi. Yani çok farklı piyasaların çok beklemediği ya da piyasaların sürpriz olarak algılayabileceği bir açıklaması yoktu. Enflasyon görünümündeki değerlendirme oldukça önemliydi. Yukarı yönde revize edildi. %8'di bir önceki toplantıda belirttiği enflasyon beklentisi. Bu toplantıda %8,5 yıl sonu hedeflemesini %8,5'a revize etmiş oldu. Yani şimdi geçtiğimiz ayki enflasyon verisi %11,29'a çıkmışken yani biraz daha açıkçası buralarda enflasyon görünümündeki bozulmaların da devam edebileceğine yönelik geçtiğimiz TCMB Merkez Bankası faiz kararı metninde bir miktar açıkçası ipuçlarını aldık. Bunlar önemli. Çünkü Merkez Bankası'nın geçtiğimiz toplantıda, çarşamba günü yaptığı toplantıda faiz adımı geç likidite penceresinin 50 baz puan yükseltilmesi biraz piyasaları rahatlatmış görünüyor. Çünkü bugün itibariyle dün de aynı şekilde öyleydi. Ağırlıklı fonlama maliyetine baktığımızda zaten 11,75 seviyesine ulaşmış durumda. Şimdi Merkez Bankası burada kendine bir hareket alanı yaratmış oldu. Neydi? Eğer geç likidite penceresini %12'lere çekmeseydi burada başa baş bir görüntü olacaktı. Ama Merkez Bankası biraz daha hani durumu kurtarma ve aynı zamanda hani şu anda mevcut durumu ayak uydurmaya başladı. Çok büyük bir düzelmenin, enflasyon görünümünde büyük bir düzelmenin oluştuğunu söylemek mümkün değil. Önümüzdeki günlerde takip etmeye devam edeceğiz ama orta noktası olarak %8,5 alında yani bu aşamada çok fazla piyasada hareket ettirebilecek bir şey değil. Açıklamaların olduğunu söylemek mümkün değil. Kurda şöyle bir görüntü var. Özellikle 3.55 seviyesi geçtiğimiz fiyat hareketlerinde de çok çok iyi bir destek alanıydı. Bu nedenle yukarı yönde tepkilerin oluşmasını halen daha beklemekteyiz. Ama eğer başaramazsa, kur yukarı yöndeki tepkiler yapmakta yeterli kalamazsa ki bu dediğiniz gibi çok doğru, yurt dışı piyasalarına oldukça bağlantılı. Yani 3.53-3.55 bandında bir miktar soluklanma yaşayabilir. Ama yükselen euronun dolar endeksine olan aşağı yönlü katkısı özellikle şu anda bizi global anlamdaki hareketle birlikte rahatlatmış durumda. TL'nin kendi dinamikleriyle çok büyük bir rahatlama görmüş değiliz. Bundan dolayı hani 3.59 bandına doğru bir hareket görme potansiyelini halen daha bulunduruyor. 3.60'lar ilk etapta geçmesi gereken direnç bölgesi. Zaten burayı geçmesi durumunda 3.60-3.64 bandında bir hareket etme ve beklentimi halen daha koruyorum.
Yani 3.55'in altında zorlanabilir. Orada zaten 3.50'nin altı çok beklenti dahilinde değil. Yukarıda 3.60 var. Direnç onun üstüne çıkması halinde 65'leri görürüz diyorsunuz. Yurt dışı piyasalarda da tabii parite hareketlerinin biraz etkili olduğunu görüyoruz. Borsada 95 bin puana doğru bir kar satışı gördük. Aşağı yönlü hareket gördük ama o da yurt dışı piyasalara bağlı bir seyir galiba. Bir de turizm gelirleri geldi. Turist sayısında artış var. Rusya'dan gelen turist sayısında ciddi %90'ları bulan bir artış aktarıyoruz. Avrupa'da turist sayısında canlanma var ama turizm gelirlerinde ciddi bir düşüş, %17'nin üzerinde bir düşüş gözlemliyoruz. Bu da herhalde kritik.
Evet, şimdi baştan başlayalım. Endekste şu anda yukarı yönde yükselişlerde 95.000 seviyesinde bir miktar durulmalar var. Buranın üzerine çıkmakta zorlanıyor. Bilançolar gelmeye devam ediyor. Şimdi Akbank'la başladık. Bankacılık sektörüne ilişkin bilançolarda Garanti açıklandı, Yapı Kredi açıklandı üstüne. Üçünde de aslında karlılıkta yükselişlerin oluştuğunu görüyoruz. Bu hisse bazlı, sektörel bazlı hareketlerde oldukça önemli. Ama global anlamdaki aşağı yönlü bir satışla birlikte biz de bundan tabii ki etkileniyoruz. Şu anda çok fazla bir kar satışından bahsetmemiz mümkün değil. Ama endeks için kapanışları takip etmekte fayda var. Çünkü kapanışlar bize biraz daha neyin nasıl olacağını işaret edecekmiş gibi şu dönemde. Çünkü çok ciddi bir yükseliş kaydettik. Burada bence temkinli olmasında fayda var yatırımcıların. 95.000 seviyesi üzerinde 96.900 seviyesi olarak söylediğimiz 2.65 sente doğru bir yol alabilir ama ilk hedef 95.000, burası biraz kritik ve temkinli duruşun korunması gerekiyor. Avrupa cephesinde ise şu anda baktığımız zaman 2017 yılının ilk çeyreğinde çok çok iyi bir özel sektör genişlemesi gördük. Burada hem imalat sektörü hem hizmet sektörü, özellikle hizmet sektöründe açıklanan PMI verileri çok iyiydi. Bunun dışında yani biraz daha hem enflasyon oranı ki keza bugün açıklandı. Avrupa'da işte ılımlı gitmeye devam ediyor. Böylece insanların harcama yapma isteğini biraz daha fazlalaşacağını söylemek mümkün. Dün biraz daha hani turizm konusunda otellerin doluluk oranı konusunda çok hani yükselişin olmadığına yönelik haberler vardı ama genel itibariyle Avrupa cephesindeki ılımlı seyrin sürmesi bize de oldukça iyi yansımalarını sürdürecek. Şu anda pariteye baktığımız zaman euro dolar paritesine enflasyon oranının yüksek geliyor olmasıyla birlikte bir miktar o 1.0850 seviyesinden destek aldı.
Evet.
Hizmetler sektöründe bir yükseliş enflasyona katkı yapmış görünüyor. Şu aşamada 1.0940 seviyesini yukarı yönde aşması 1.10'lara bir doğru bir hareket başlatabilir ama 1.0850 önemli bir destek.
Evet. Teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. İntegral Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Seda Yalçınkaya gün ortasında şu saat itibariyle günün ekonomi